XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda Clash Royale'e tam 4140 TL harcayacağım. Lan şu anda bunu söylediğime bile inanamıyorum yani. Daha birkaç gün önce Clash Royale'e başladım ve şimdiden 4529 kupa olduk. İnanılmaz hızlı şekilde uçarak ilerliyoruz. Ve tabii ki bu ilerleyişimizi sağlayan şeylerden birisi de benim oyundaki en iyi teklifleri böyle gözüme kestirmem. Olabilecek en karlı teklifleri bulmaya çalışıyorum ve sanırım yine XO ailesi harika teklifler var dükkanda. Bakın kaydırıyorum, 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 bitmiyor yani. Şu anki destemiz bakın böyle. 14 seviye golemimiz var. Dosta güven, düşmana korku veriyor. Aslında amacımız golemi 15 yapmaktı ama 15 yapamadık. Çünkü 15 yaparsak artık elit olacak, en üst seviye yani. Ama şöyle bir şey varmış ki oyunda 14'e kadar destansı joker kartlarla falan golemi geliştirebiliyoruz ama bakın 14'ten sonra 50.000 tane elit joker kart istiyor. O yüzden yapamamıştık. Ama bakın dükkana ne geldi, burada elit joker kart dükkanı var ve tam 50.000 tane elit joker kartı 340 liraya veriyor. Gene Supercell Reis acımıyor, yapıştırıyor bize. Şimdi size 4140 liraya hangi teklifleri alacağımızı söyleyeyim çünkü o kadar çok teklif var ki burada. Aralarından en iyileri bulmamız lazım. En az paraya en fazla şeyi veren. Mesela burada bakın joker kart indirimi var. Daha önce biz bundan almıştık ve bizi bayağı geliştirmişti ama şimdi bakın bu değil, bu değil, bunu kaydırıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum. Bunun çok daha iyi hali gelmiş buraya. 959 liraya. Ve üstüne üstlük bakın tüm kartlar daha fazla olmasını geçiyorum. 400 liralıkta olmayan bir şey var. Bakın şampiyon jokeri yok. Alttakine geldiğimizde ekstra iki tane şampiyon joker kartı da biliyor ki şampiyon artık sanırım zaten oyundaki en iyi kart türü yani. Bu 960 liralık teklifi tam 3 kere alacağız XO ailesi. 3 kere. 960, 960, 960, 2880. Ve sonra bakın burada ne var? Mega Şövalye. Efsanevi bir kart. Şuna bakın, efsanevi. Ve XO ailesi çok saçma bir hayal kurdum ben. Bilmiyorum gerçek olabilir mi, mümkün mü? Ama deneyebiliriz bunu. İçinizde kesin yok bu olmaz ya. Ya da olur olur bence mümkün diyenler olacaktır. Hem Mega Şövalye'yi hem de XO ailesi Golem'i aynı desteğe koyup önden Golem'i arkadan Mega Şövalye'yi yollamak. Şimdi kim öldürebilecek onları? O ikiliyi alsak bence her oyunu yok ederiz ha. Bunu ben denemek istiyorum. Ve Mega Şövalye'nin ne kadar güçlü olduğunu da biliyorum. Zıplıyor falan sağa sola. O yüzden Mega Şövalye'yi açmak istiyorum. Ve onu çok geliştirmek istiyorum. Çünkü çok güçlü bir kart. 290 da buna gidecek. Ve sonra bir 290 da yandaki bakın Hançer Düşesi efsanevi kule kartını alacağız. Bu da bizim şu kule prensesimizin yerine geçecek. Bu çünkü normal ok atıyor. Ama Hançer Düşesi taramalı, bakın hançerler atıyor. Tır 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 tır. Altta cephanesi falan var ama bence sıkıntı yok. O tarasınla yani yeterli. 2880 artı 580 3460 lira oldu bunlarla beraber. Ve sonrasında Elit Joker kart dükkanından bu 50.000 Elit Joker kart teklifinden 2 tane alacağız. 2 çarpı 340 680 3460 artı 680 de 4140 TL diyor. Bu Elit Joker kartlarla da Golem XO ailesi sonraki videolarda 15 yapacağız. O videoyu kaçırmamak için mutlaka şu anda abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Like da atın.
Manyak video olacak o. Şimdi bu videoda da 4529 kupadan 4600 kupanın arenası olan Sakin Dağ arenasına çıkacağız. Birazcık kartlarımızı, destemizi falan da geliştiririz. Çünkü artık oyuncular da bayağı prolaşmaya başladı XO Ailesi yavaş yavaş. Evet, bizde şu anda 14 seviye golem var tabii ki, hala rakibimiz yok ama mesela karşıya 13 seviye Pekka falan geldiği oluyor yani. Bayağı güçlü kartlar onlarda. Şimdi alalım bakalım şu teklifleri. Önce Mega Şövalye'yle başlıyoruz. 290 lira gitti ve Mega Şövalye geliyor. Mega Şövalye bring diye geldi. Kral geldi kral. Hançer düşesine geldi sıra. Alalım bakalım onu da ve geliyor. Hançerli kulelerimiz olacak artık. Hançer fırlatacaklar fıt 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 diye. Oy, 9 seviye olarak mı geldi direkt? Oha, çok iyi lan böyleyse harbiden. Buna bakmak istiyorum hemen. Şu an kral kulemiz 10 seviye. Şimdi kule koleksiyonumuzdan hançer düşesini kullan diyorum mesela. Oo, çok iyi lan. Görseli de buraya geliyor ha. Şöyle bir yükselteyim ya hançer düşesini. 5000 verdik. Ne istiyor ki şu an yükseltirken bu ya? 10 seviye oldu. Hasarı falan ne kadar çok. 15.000 altına daha yükseltebiliyoruz. Ama kral kulemizin <laughs> seviyesi yetmiyor. Neyse, şu anda 10 seviye hançer düşesimiz oldu. Oyuna girdiğimizde ne yapacak rakibe çok merak ediyorum. Geldik bizim 960 liralık en manyak teklife. En pahalısı da bu. Geliyor bakalım. Of, başarılı oldu. Aa, kalbim sıkışıyor. <gasps> Doktor çağırın. Of, ne güzelmiş lan bu şampiyon joker kartı. Allah, kalp krizim geçti ha. Of, 10 tane de efsanevi joker kart. Aslında şu an buradan alacağımız bir sürü efsanevi joker kartla Mega Şövalye'yi 15 yapmamız yok mu XO ailesi? Yaparız onu da ya. Ve o zaman rakiplerimiz acaba ne olacak? Çünkü çok fena olacak yani. 6000 tane sıradan joker kart da geldi. Şimdi bir daha alıyoruz. Of of, bu çok büyük darbeler, çok büyük darbeler bunlar şu an. Oh, şampiyon kartları geldi. Efsaneviler de geldi. Of. Yani efsanevinin böyle rengi, aurası daha mı güzel diyeyim ya, bilmiyorum. Size de öyle değil mi ya? Bana çok güzel geldi efsanevinin görünüşü yani. Ama şampiyonunki de çok güzel. Joker kartlar süper. Aslında bu destansı joker kartlarla cadıyı falan 15 yapabiliriz. Çünkü cadı çok güçlü bir karakter. Ve bizim golemle çok uyumlu oluyor. O yüzden artık bakacağız yani. Önümüzdeki videolar çok manyak olacak. Aşırı heyecanlıyım hepsi için. Çünkü her video buradayız. Buraya çıkıyoruz. Buradan daha da üste çıkıyoruz. Manyak ilerliyoruz ya. Bir daha aldık bakalım. Bu son darbe çok acı oldu. Aa, 960 lira daha. <gasps> Nefes. Nefes egzersizi, tamam. Bu ne ya, bak şampiyon kartı geldi, internet gidiyor, tamam. Öyle bir şey yok. İnternet gidemez. Şampiyon kartı geldi şu an. İnternet şu an gitmemeli. Kart falan gelmez şimdi, sıkıntı olur. Efsanevi kartlarımız da geldi. Destansılar da geldi. Of, 300 oldu ya. Destansı karta ihtiyacımız vardı bu arada. Çünkü golemi 14 yapalım derken hepsi bitti. Ve sıradan kartlarımız 33.000 tane oldu. 33.000 joker kart. Yuh. Daha çok kaydırıyorum bakalım şöyle. Artık sıra geldi 50 joker kart dükkanına. 50.000 tane gelsin bakalım. Başarılı oldu ve Aa, hayır. Oo. Elit yükseltmesi mevcut dedi direkt. Golemi görüyor lan. Bir tane daha alıyoruz. Bu aldığımızla da büyük ihtimalle ya cadıyı ya da mega şövalyeyi 15 yapabiliriz XO ailesi. Of, 100.400 tane <laughs> elit joker kart. Oyundaki en üst seviye joker kart yani artık. Artık hepsi bitti. 4140 TL gitti. Ama şu an inanılmaz büyük bir gelişim elde ettik. Şu an tek eksiğimizi söyleyeyim XO ailesi. Bakın bizim altın 69.000 altın var ya. Bu hiçbir şeye yetmez şu anda. Evet, çok joker kart var ama altın yok. Büyük ihtimalle şuradaki 250.000 altın veren tekliften almamız gerekecek. O yükseltmeleri yaparken yine Supercell yapıştıracak, yine yapıştıracak, yine yapıştıracak ya. Aha, günlük beleş altın. Oh, oh çok iyi. Ver bunları da, ateş ruhu ver. Hop, zehir de ver. Hepsini ver ya buradan. Ründevi. Aha, yeni kart lan, yeni kart açtık şu an. 250 taş karşılığında. Mega Minyon'u da ver. Çok severiz ya. Mega Minyon kraldır ya. Kara Prens'i de ver. Tamam, süper. Her şeyi aldık günlük kartlardaki de. Bence artık hazırız gibi. Hançer düşesimizi koyduk. Şimdi Mega Şövalye'yi koyacağım. Kullanmak istiyorum ya. Yani cadı ve golem çok güçlü oluyor da Mega Şövalye görmemiz lazım. Oo, 9 seviye mi? Nasıl oluyor lan böyle bir şey? Mümkün mü? <laughs> 9 seviye olarak geldi direkt. Mesela kullan diyorum şimdi. Cadının yerine bunu koysam, şöyle koydum. Yükselt desem, hadi bakayım mesela 5000 altını verdik. Hop, 10 seviye oldu. Atlama hasarına bak lan. Barbarlara falan tek atıyor ha neredeyse. Canı 3600. Bu lan golem gibi neredeyse. O sırada golemin 6700 canı. Mega Şövalye'yi bir daha yükseltiyoruz. 15.000 altın karşılığında 11 seviye Mega Şövalye. İşte bak, bu çok iyi oldu. Bu çok çok iyi oldu şu an. Canı artık 4000 oldu. 12 yapar mıyız ya bunu? Vallahi yapabiliyoruz. Of. Ama şu an bu kadar çok efsanevi Joker kart harcayıp riske atmamalıyız bence. Çünkü henüz Golem ve Mega Şövalye'nin beraber olarak sinerjisini bilmiyoruz. Öncelikle çok pahalı ikisi de. İkisini nasıl atacağım? Oyun içinde görmemiz lazım. Mümkün mü değil mi aynı anda ikisini atmak? Bir görelim bakalım. Gir dedim. <laughs> Şimdi efsanesi. Çok garip bir savaş bizi bekliyor. Hazır mısınız? Tamam, şimdi henüz gelmedi bizim golem falan. O yüzden iskeletler gitsin. Gerçi golem geldi şu anda ama Mega Şövalye yok. Hançer düşeslerimiz bakın duruyor orada. Şövalyeyi yolluyorum şöyle arkadan. Hop, tamam. Aha, geliyor. Geliyor bakın. Golem var. Mega Şövalye de var. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ve golem geldi. <laughs> Şimdi golem yavaş yavaş giderken Mega Şövalye doluyor olacak. Mega Şövalye dolduğunda yollayacağım bakalım. Mega Şövalye ve golem aynı anda, hazır mısınız? Geliyor. Geliyor. O be. Lan Mega Şövalye niye öne attım? Malım lan ben. Niye öne attım? Niye öne attım? Niye öne attım? Niye öne attım? Hemen mezar taşı yollayayım bari ya. Arkadan vursunlar falan filan. Neyse bari şu an golemi öldüremiyorlar en azından. Böyle bir rahatlığımız var. Mızraklı goblin atayım. Mega minyon atayım. Bakın şu an golemitler oyunu bitiriyor. Vurun oğlum. Vurun, acımayın. Acımak yok. Tam kule aldık ama oyunu tekte bitirdik <laughs> açıkçası bu arada. Bir şey söyleyeyim mi yani? Şu an golem artı Mega Şövalye oyunu tekte bitirir bence. Sadece önden golemin gitmesi lazım. Çok büyük bir mallık yaptım orada ya. Şimdi bakın golemi atıyorum. <laughs> Ha basıyorum.
<laughs> Golemimiz gidiyor, sıkıntı yok. Sakince Mega Şövalye'yi bekleyeceğiz. Oo tamam bir saniye, öyle bir şey yok şimdi. Sakin oluyoruz öncelikle. Sakin oluyoruz öncelikle. Mızraklı goblinler çabuk savunun oğlum orayı. Yoksa golem şu an tek başına zaten oyunu bitirebilir. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an bıraksak yani o gider. Tamam şimdi bir saniye. Mega Şövalye geliyor. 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 Baba geldi baba. Baba geldi. <laughs> Ekstresi bakın. Mega Şövalye artı golem. Lan nasıl geri ittirdi lan golemi? Böyle bir şey mümkün mü lan? Express ikinci golemi atacağım. <laughs> İkinci golemi atacağım. İkinci golemi atıyorum. İkinci golem. İkinci golem. Ve mızraklı goblin öldürün lan şu yarasaları. Yarasaları öldürüyor ya şeyleri. Mezar taşı attım XO ailesi. Tamam. Şu an bence yendik oyunu ya. <laughs> Bu kadar çok golem ve mega şövalye saldırısına düşmanımız dayanamadı. <laughs> Bence bir şey diyeyim mi? Oldu ya. Fena değildi yani. Vallahi fena değildi. 3 taç aldık sonuçta. Ve yok ettik. Bana bayağı güçlü geldi şu an. Açalım bakalım günlük kutuyu. 2 yıldız. Hadi güzel bir şey ver be. 75 top. Ben top kullanmıyorum ama olsun. Evet, 4559 kupa olduk. Sadece 2 oyun sonra tabi eğer yenersek sakin dağa çıkıyoruz. Yeni arenayı açıyoruz. Ve bakın Pass Royale şu an komple bitti. 90'a kadar ödülleri ben hiç toplamadım. Gördüğünüz gibi bomboş, hepsi alınmayı bekliyor. Hatta sonunda 7 tane ekstra birikmiş bile kutular görüyorsunuz. Ve bütün bu Pass Royale'i sonraki videoda XO ailesi açıyoruz. Hepsini. Bakın bütün buradaki ödülleri açacağız. Yani ne gelecek kim bilir bilmiyorum. O videoyu kaçırmamak için mutlaka abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu da açın. Manyak video olacak. Şimdi ben bizim Mega Şövalye'yi çok beğendim, onu söyleyeyim. Açıkçası Golem'le bence bayağı uyumlular. O yüzden bence yükseltebiliriz birazcık ya. Efsanevi kartlarımızı verelim gitsin hadi bakalım. Yükselttik Mega Şövalye'yi. Of, 12 seviye Mega Şövalye. 35.000 altın. Yetiyor değil mi bak? Zaten yetmese gerçi buton parlamaz ama 48.000 altınımız var. 13 yapacak altınımız kalmayacak. Neyse sağlık olsun. 12 seviye çok güçlü zaten. Yükselttik bakalım 12 seviye Mega Şövalye'yi be. Canı kaç olacak lan acaba? 4000'den kaça yükselecek? 4400'e yükseldi neredeyse. Of. Bitti artık bu oyun, bitti. Mega Şövalye'nin yıldız seviyesini arttırıyorum. Verdik gitti hadi bakayım. Ahan da artık böyle altın oldu ha. Of. Bence şu an biraz fazla güçlü bir destemiz oldu ya. Bizim Mega Minyon'u çıkartıyorum. Onun yerine cadı koyuyorum. Zaten Golem Mega Şövalye giderken üstten Mega Minyon çok bir şey yapmaz ama cadı çok işe yarar. Cadıyı daha çok yükseltelim şöyle ya. Ver lan Joker kartları. Vallahi işte cadı gerekiyor ya. Yükselmesi iyi olur. 4000 altın verdik. 9 seviye oldu. İyi yükselsin. 10 yapar mıyız? Ne olur yapalım. <gasps> 8000 vallahi yetiyor. Vallahi yetiyor. 10 yapabiliyoruz. Of çok mutluyum lan. Cadıyı da şu anda destansı joker kartlarımızla şöyle 10 seviye yaptık. Bakalım şimdi ne olacak? Bakalım şimdi ne olacak? Şu an bakın toplam bu kadar joker kartımız kaldı. Bence çok fenayız. Girelim bakalım oyuna. Şu iki oyunu yok etmemiz lazım. Hadi vurun lan. Mega Şövalye nihayet geldi de oyun bitti ya. Vallahi bitti oyun. Bitti bitti. Ya yapma oradan. Destemiz çok güçlü olsa da iksir maliyeti birazcık ağır oldu. Açıkçası Golem ve Mega Şövalye atmak için 15 iksiri aynı anda bulundurmamız gerekiyor olacak. Bence bizim daha çok Mega Şövalye'ye özgün bir deste yapmamız lazım. O yüzden Mega Şövalye'yi şu an kaldırıyorum. Bizim Mega Minyon Reis'i geri koydum. İksir maliyeti ucuz. Canı falan da iyi.
Cadıyla beraber destemiz önceki haline geldi. Ama şimdi cadı ekstrası geliştireceğim ya. Valla buna ihtiyacımız var yani. Çünkü golemi en iyi koruyabilen kişi o. Ve şu an bizim destemiz golemin etrafında olduğu için, yani golem asıl gücümüz olduğu için cadı önemli. O yüzden ben dükkana gidiyorum ve buradaki şu 250 bin altın teklifini ekstrası alıyorum. Ve 240 lira daha gitti lan. Hadi bak bu ekstra oldu. Söylemiyorum bile bunu. Tamam şimdi bunlarla hemen cadı eksualesi vallahi yükselteceğim ya. Ne kadar yükseltebiliyorsak hadi bakalım. Ver oğlum. Ver oğlum. Cadı. 13 mü yaparız? 14 mü yaparız? Yani eksualesi yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Hadi bakayım şöyle 50 tane daha koyduk Joker kart. 35 bin altın gidiyor ve 12 seviye cadı. Oo. Lan can artık 900 oldu ha. Alev topunu ölmez. Bazen öldürebiliyorlardı. Artık öldüremezler kolay kolay. 100 tane daha joker kart verdik. Evet artık yani kartlarımız daha fazla yetmeyecek. 13 seviye yapıyoruz demek ki. 75 bin altın da verdim. Ve cadımız 13 seviye 1013 canı oldu. İskele seviyesi de arttı. Süper. Artık 200 tane kart istiyor. Bizde de o kadar kart yok zaten. 27 seviye olduk. Süper. Bizim şunları birazcık geliştirelim ya. Valla. Bunlar çok gariban kaldı. <laughs> Eksualesi mezar taşları falan. 300 joker kart verdim hadi. Ben çünkü çok seviyorum bunu yani. Sürekli iskelet çıkartıyor. Çok sıkıntı yaratıyor zaten. Goblin reisler. Diyecek bir şey yok. Kralların kralı. 2 iksir ya. 3 tane goblin ağız burun kırıyor. Çoğu birliği yok edebiliyorlar. Uçan yerdeki hiç fark etmiyor. 11 seviye yaptık goblinlerimizi de. Bizim şu sarmaşığı geliştirelim. 10 seviye olsun en azından. Tamam harika. 10 seviye altı kart kalmasın ya. İskelet reisleri. <laughs> Yani şöyle çok geliştirsek de çok bir şey değişmiyor gibi bunlarda ama. <laughs> Hadi geliştirelim ya. Kraldır Exoales. İskeletleri çok kullanıyorum ben yani. O yüzden kraldır. Biraz daha fazla vursunlar işte. Her türlü tek vuruşta ölüyor bunlar ama. 73 bin liramız kaldı. 2 tane daha geliştirebiliriz. Mezar taşını geliştirelim bence. Çünkü çok fazla kullanıyorum bunu. 35 bin verdik. 12 seviye oldu. Hadi Mega Minyon'u yükseltelim. 11 seviye Mega Minyon olsun. Hoppala. Aslında Exoales Mega Minyon'u şu an yükseltiyoruz da. Ejderha falan koysak. Mesela 3 iksir ejderha var mı? Bakayım bir. Büyük ihtimalle yoktur ama. Aha 4 iksir. Canı kaç? 1048. Hasarı 146. Alan hasarı vuruyor. Öyle bir şey var. Uzaktan vuruyor bir de. Aslında evet şu an Mega Minyon'a oranla bayağı iyi Exoales. Bir iksir fark var. Hazır şu an güçlendirilmiş bir. Hadi kullan diyorum ya. Mega Minyon yerine Exoales'e ejderha koyduk. Bakın 10 seviye hem de şu an. Çünkü artış özelliği gelmiş beleşe. Normalde 7 seviyeymiş benimki. 10'a çıkmış. Destemiz böyle oldu bakalım. Şu an farklı bir şey oldu. Hadi şu Goblin Razer 12 yapalım ekstralisi ya. <laughs> Gelin lan krallar. 1500 tane joker kartı verdik. 35.000 altın da verdik. Ve artık geberdik yani, bu nedir? Şu cadıya yıldız seviyesi verelim bir tane de. Sonuçta kraldır. Destemizin parçası. Tamam şu an harika oldu. Bence destemiz şu an mükemmel. Oyuna girelim bakalım. Şu anda yenilenmiş, ekstra güçlendirilmiş golemli destemizle bence yok edeceğiz. Ekstralisi direkt golemi atıyorum ya. Golemi direkt atıyorum. O korkuyu verelim. O korkuyu bir karşı tarafa verelim. Şimdi bakın savunmak için kendini hazırlayacak şu anda biliyorum. Ama sıkıntı yok. Golem oynamak bunu gerektirir. Hiçbir korku yok. Kendini savunmaya çalışsın.
Bir anlamı yok. Çünkü golem sadece yok eder. İskeletlerimizi yolladık. Aslında bir ejderha yollayabiliriz de şu yeni goblinlerimizi yollayalım bakalım. 12 seviye goblinler saldırsınlar. İskelet atmayacağım. Zaten tek vuruşta ölüyorlar çünkü. Hadi golem patla bakın. O patlayarak orada cadıyı yok etti. Süper oldu mu? İskelet ordusu var, tamam. Bu adam tam olarak şu an bizim destemize karşı anti bir destesi var yani resmen. Oha, küçük golemi tarafı ölünce patlıyorlar mı? <laughs> Oho, ben bunu şu an öğrendim XO Ailesi. Oha. Oha diyorum yani. Şimdi bir saniye. Tamam, şövalye atalım bir tane. Şimdi bakın yeni golem geliyor. <laughs> Adama şimdi iskelet ordusu gelir mi? Neyse gelirse gelsin ya, ne olacak. Bizde golem var oğlum. Aha, adamda da şey var ama bir saniye. Şimdi bu hoş olmadı. Yavru ejderha koyayım buraya o zaman. Artık yavru ejderha savunduğu kadar. Şu bombacıyı öldürsün de bari. Oha lan, bizim şövalye oyunu bitiriyor. Tamam, cadıyı bekliyoruz. Cadıyı bekliyoruz. Cadıyı bekliyoruz. Hadi cadı. Bizim kule gitti gibi XO Ailesi ama onun kulesi her türlü gitti şu an. Attık bu mızraklı goblinlerimizi de. Hop, süpersin. Süpersin golem. Patla oğlum. Patla acıma. Patla acıma. Şövalye atalım. Şövalye atalım. Şövalyeye vursunlar. Şövalyeye vursunlar. Tamam tamam. Şu ejderhayı öldürün. Süpersin. Golemimiz yine geliyor. <laughs> Golem yine geliyor. Şimdi iksir katlanacak. Bu bizim için çok iyi. Şimdi buraya bir savunma atalım şöyle. Zaten o kule her türlü gidecek büyük ihtimalle de. Tamam. Tahmin ettiğimiz şeyi yaptı. Yani şu an bunu savunamayız. Aslında sarmaşığımız vardı. Savunurduk da neyse. Yok ettik ya. Oyun bitti XO Ailesi. Tamam. O istediğini yapsın şu an. Ejderhamı da yollayacağım şimdi. Ejderhamı da yolluyorum. Ejderhayı bak ama bak Valkür olmadı ya. Vallahi Valkür olmadı ha. Valkür hoş olmadı yani. Hiç olmadı, hoş olmadı hem de. Tamam hadi golemitler vurun oğlum. Vurun aslanlarım benim. Mızraklı goblinleri de yolladık. Ejderha birbirine vuruyorlar şu anda. Bence oyun bitti ya. Şöyle şuraya sarmaşık atsak hop. <laughs> Süperdi lan. Destemiz aşırı güçlü oldu ha. Şimdi 4584 kupayız. Bir oyun yenersek eğer sakin dağ arenasına çıkıyoruz. Ve buradaki şöyle bir tane bakın iksir golemi mi öyle bir kart var. Çok it kartmış, onu duydum. Onu da bakalım elde edebilirsek oynarız. Girdik lan. Çok fena olacak. Hadi bakalım. Oo. Tamam, kuleleri 10 seviye. Bizim de 10 seviye. Sıkıntı yok kardeş. Hop. Aha, cadı tam sağdan saldırıyor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz sakince ölümün golemini yollayalım. Bütün bunları sakince yapalım. Şimdi sadece bakın şöyle şövalye atacağım. Şövalye oradan artık umarım savunduğu kadar. Mızraklı goblin de atalım. Savunmaya yardımcı olsun. Şimdi cadıyı bekletiyorum sağ taraf için. Orayı savunduk. Bakın çok güzel savunduk. Adam da aha ejderha ejderha çabuk çabuk çabuk. Beklemeyelim cadı, boş ver boş ver. Hadi ejderha vur. Ya of ejderha adam barbarı da var ama bu adam tam yani bizim tam tersimiz yani ya. Tam antimiz yani. Bu adam bizim antimiz. Bizi kantırlıyor yani şu an. Çok sıkıntı. Adamın barbarı var, iskeleti var, her şeyi var. Bu biraz sıkıntı. Tamam. Bu adam sürekli olarak soldan saldırmayı tercih edecek bence can azalttığı için. Ben de tam tersini yapacağım. Sana saldıracağım. Şimdi golem yolluyorum. Hadi golem dur. Geçmesin bak, cadı geçmesin. Ya of ya. Valkür'de herkeste Valkür var ya. Tamam şimdi bu adam çok tehlikeli <laughs> şekilde XO Ailesi gelecek buraya. Burayı savunmalıyız. Aha golemlerin patlaması kurtardı lan bizi. Tamam tamam süper. Savaşı artık sağ tarafa döndürdük bence. Şöyle tamam menzile girsin cadı kule menziline. Oradan vuralım artık. Bakın şövalye mükemmel bir kart XO Ailesi ya. 3 iksiri veriyorsun ölmüyor ya. Ölmüyor reis, ölmüyor ya. Hançer şeyi. Oğlum bak tamam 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 sıkıntı yok.
Yok, sakiniz. Kuleyi verdik galiba ama. İki kat iksir geldi. Bakalım şimdi nasıl savunacak golemimizi. Golem geliyor. Hoppala. Golem geldi XO ailesi. Elim sarmaşıkta. Oho tamam. Of ya. Barbar attı yine. Barbar attı yine. Yuh patla lan. Hadi golem. Vur oğlum. Vur oğlum. Patla. Of. Helal olsun be XO ailesi. Golemin gücü işte be. Tamam şimdi buradan gidiyoruz. Mezar taşı koyalım şuraya. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi şövalyeyi yolladım. Bakın şimdi. Öyle bir taktik yaptım ki şu an. Oradan bizim şövalye ve cadı bitirebilir. Ejderha da attım. Hadi oğlum iskeletler şu büyücüyü öldürün lan. Hadi şövalye. Cadı ölmesin. Mızraklı goblin. Hadi XO ailesi aldık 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 aldık. Of ya barbarlar olmadı. Barbarlar olmadı. Hadi tamam tamam. Golem geliyor. Sakiniz. Golem geliyor. Tamam. Cadımız da geliyor. Cadı geldi XO ailesi. Çok alan hasar lazım bize şu an. O yüzden yavru ejderha atıyorum. Sarmaşık atıyorum. Sarılın lan. Cırt. Hop vurun oğlum. Vurun acımayın. Mezar taşı. Durmak yok. Durmak yok. Yok edin şunları hadi. Şövalye. Aldık bence ya. Bence aldık. Bir tane daha cadı yollayalım. Bir cadı daha. Şimdi buna karşı ne yapacak bakalım. Bitti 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 bitti. Hop. Of. Vallahi adam çok iyi oynadı XO ailesi. Ama yine de 14 seviye golemin karşısında kimsenin şansı yok. İşte bu. Harika oynadı. Ama biz de harika oynadık ve kupalarımız geliyor. Ring. Hoppala. Yeni arenayı açtık. İşte bu. Sakin dağ. Vallahi bir sakinlik geldi ha. Şimdiden bir sakinleştim yani. 4613 kupayız. Destemiz bu şekilde şu an. Bence ejderhayı koymamız çok iyi oldu bu arada. Destemizi çok güçlendirdi. Artık alan hasarımız çok fazla. Yeni hançer düşesimiz de var. Gerçekten manyak bir video oldu. Ve ben aşırı fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.